Aa, Yavuz alışverişe mi geldin sen? Yavuz, bunlardan hangisini beğendin? Şimşek McQueen, Spiderman, hangisi? Bu neymiş bu? Bakalım. Bu Elsa'lıymış. Yavuz, hangisini beğendin aşkım? Aa, Spiderman mi beğendin? Bakalım. Aa, bu Spiderman'i beğenmiş. Yo, onu da beğenmemiş. Battaniyeyi mi beğendin? Tamam. Ama o da prensesli. O sana göre değil. Başka ne varmış burada? Yavuz, başka neler varmış? Onlar sana göre değil. Gel bak burada neler varmış. Bak Niloya varmış burada. Niloya, Niloya. Niloya, Niloya. Hı? O da basketbollu. Başka Süpermen var burada. Süpermen çok güzel değil mi?
Bu?
Süpermen. Süpermen. Hangisini beğendin?
Bu?
Onlar çarşaf anneciğim. Onlar sana göre değil.
Bu?
Gel bak bunlara bakalım gel. Gel bak bunlara bakalım. Gel Süpermen'e bakalım bak. Bak burada ne varmış? Kocaman Süpermenli bir yatak takımı varmış. Gördün mü Yavuz? Beğendin mi sen bunu?
Yaptık. Yatak.
Yatak takımı. Güzel mi? Tamam. O zaman bunu alalım sana. Bunu alalım sana. Olur mu? Bunu mu beğendin? Bunu mu beğendin aşkım? Aa, bunu beğendin demek ki. Vay, Yavuz Niloya'yı beğenmiş. Tamam. O zaman biz bunu alalım. Hadi kameraya bay bay yap. Bay bay yap. Bunu alalım. Bay bay. Görüşürüz.